Neler söyleyeceksiniz? Nasıl değerlendirirsiniz doksan dakikayı?
sekiz günlük periyotta üç müsabaka oynayacağımızı söylemiştik. Birincisini deplasmanda Düzce ile oynadık. Hemen ardından <clears throat> dört gün sonra iç sahada bugün Aksaray müsabakasını oynadık. Gerçekten iki farklı Fethiyespor vardı sahada bugün. İlk yarı istediğini sahaya yansıtamayan, istediği şekilde hareket edemeyen ve bir korner sonrası bir sıfır geriye düşen bir Fethiyespor. Fakat ikinci yarıya çok daha farklı şekilde tepki gösterip inanılmaz istekle başlayan, kırk beş dakikayla yani kırk altı ile doksan arasını müthiş geçiren, istekli, arzulu bir Fethiyespor vardı. Ve o istek, arzu, o inanç ikinci yarı maçı bize kazandırdı. Ben tüm oyuncularımı kutluyorum. Bugün hafta içi olması sebebiyle belki iş yerinde olan taraftarlarımız, belki görevleri olan taraftarlarımız, işte okullarda olan öğrencilerimiz belki tribünlerde yerlerini fazlasıyla alamadı. Çok eksik bir taraftar grubuyla bugün maçımızı oynadık ama onların desteği, onların takıma olan inancı ikinci yarıda hep birlikte bu galibiyeti elde etmemizi sağladı. Ben bu galibiyeti tüm Fethiyespor sevdalılarına armağan ediyorum.
İki eksiğimiz vardı hocam. Yani oyuncularımız olsaydı bugün Fethiyespor daha rahat sonuca gider miydi?
Şöyle söyleyeyim. Şahan'ın bir önceki maçta <clears throat> tam ısınma sonrası bir ağrısı oluştu. Daha önceden hissettiği bir bölgeydi. Ayrıca bir sarı kart da gördü. Hem sarı kart cezalısı hem e, sakattı. Nurettin bir önceki maçta sarı kart cezalısıydı. Dizinden daha önce operasyon geçirdiği için İstanbul'da kontrol e, edildiği ve tedavi edildiği sağlık merkezine hem kontrol amaçlı hem biraz daha e, sağlam geriye dönüş için üç günlük bir tedaviye gitmişti. Fakat oradan geldiğinde büyük bir ödeme oluştu. Biz de e, şok olduk. Çünkü maç oynarken gitmişti daha iyi olsun diye. Ama o gördüğü tedavi bir farklı reaksiyon verdi. Nurettin de hiç hesapta olmayan bir e, eksikti. Tabii ki her oyuncunun eksikliğini e, takımlar yaşıyor. Ama sahaya on bir kişi çıkıyoruz. Görev verdiğimiz tüm oyuncularımız ellerinden geleni yapıyorlar. Ya bugün olduğu gibi özellikle ikinci yarı oyuna dahil olan arkadaşların mutlak oyuna ve skora katkısı oldu. E, takım olmak böyle bir şey. Zaman zaman bunları yaşıyorsunuz. Bazen istediklerinizi alamıyorsunuz ama sonradan da dahil ol-, olduğunda özellikle o oyuncuların performanslarından çok genelde memnun olunmuyor. Ama biz e, skora katkı sağladıklarını gördüğümüzde, oyuna katkı sağladıklarını gördüğümüzde daha mutlu oluyoruz. E, bu da e, takımdaşlığın bir göstergesi, birlikteliğin bir göstergesi. E, maç sonunda da hep birlikte sevindik. E, taraftarlarımızı selamladık ve içeriye girdik.
Dört gün sonra İskenderun'da İskenderunspor'la da ciddi müsabaka oynayacağız. Bu sekiz günlük periyodun son maçına çıkacağız. Gerçekten playoff hattında olan grubun en fazla gol atan takımlarından birisi. Çok fazla pozisyon yüzdesiyle ve gol oranıyla oynuyorlar. Bu takımla oynayacağız. Biz bugünden itibaren İskenderun maçına da en iyi şekilde hazırlanıp oradan da istediğimiz sonucu alıp dönmek istiyoruz.
Grupta baktığımızda bugün sürpriz sonuçlar var hocam. Neler söyleyeceksiniz? Nasıl değerlendirirsiniz?
Grubun en pahalı takımı, en fazla e, oyuncusu olan, kadro derinliği çok iyi olan bir Iğdır. Bugün sürpriz bir şekilde Denizlispor'a mağlup oldu. Herkes herkesi yenebiliyor, doğru. Bu futbolda var ama tabii ki sürpriz olarak nitelendirilebiliyor. Bir kritik bir maç daha vardı alt sıraları ilgilendiren Arnavutköy Derince maçı doksan artıda Arnavutköy'ün attığı golle Derince'yi geçmiş. Ayrıca ikinci yarı istediği performans sergileyemeyen Düzce Spor bir Uşak galibiyeti vardı ikinci yarı oynadığı müsabakalarda. Bugün deplasmanda İnegöl'ü geçmiş. Bunu da belki Düzce açısından sürpriz olarak, yani Düzce açısından söylemeyeyim de kamuoyu tarafından sürpriz olarak nitelendirilebilir. Çünkü İnegöl deplasmanı zor bir deplasman. Düzce takımı da mutlak yukarıya çıkmaya çalışıyor. Bu sonuçlar her hafta olacak. Sürpriz sonuç diye nitelendirdiğimiz sonuçları her hafta görebiliriz. Bizim bu maç öncesi on maçımız kaldı, kalmıştı. Bugün oynadık. dokuz resmi maçımız kaldı. dokuz resmi maçta biz maksimum puanları alıp e, ligi bitirebildiğimiz en yüksek noktada bitirmeye çalışacağız. Kesinlikle aşağıdan da tam anlamıyla kurtulunmuş değil. Çünkü üç puanlı sistemde her türlü e, sonuç e, en kısa sürede, <laughs> en yakın haftalarda karşınıza çıkabilir. Çünkü e, tehlike o özellikle otuz yedi otuz beş puanlı takımlar için de devam ediyor. Biz e, tabii bu tehlikeyi düşünmeden bu istikrarlı e, gidişimizi, istikrarlı performans çizgimizi devam ettirmek istiyoruz. Son altı maçta üç galibiyet, üç beraberlik alarak bu periyodu geçirdik. Bunu İskenderun maçında yedinci maça çıkarıp taçlandırmak istiyoruz.
Karşılaşmanın ilk yarısında istediğimiz gibi biraz herhalde durumumuzdan dolayı mıdır, neden dolayıdır, biraz maç yorgunluğundandır. Bunu pek kendimize şey herhalde hoca gerekenleri söylemiştir. İlk yarı pek istediğimiz gibi futbol oynayamadık. Ama ikinci yarı daha farklı bir Fethiyespor çıktı. iki bir aldık, üç bir, dört bir de olabilirdi ama mühim olan üç puan almak. E, bu lig hakikaten zor bir lig. Kimin ne yaptığı belli olmayan bir lig. İşte en altta Uşak'ın üzerine Deniz var. Bugün gidiyor.
Iğdır'ı, Iğdır'da üç bir yeniyor. Yani neyin ne olacağı hiç belli olmuyor bu ligde. Ama biz e, kazanmakla e, hiç olmazsa biraz daha bir nefes aldık. Daha lig bitmedi. dokuz tane maç var, yirmi yedi puan var. Aynı hızla, aynı şevkle biz sezon başlamış gibi e, devam ediyoruz. Maçlarımıza herhalde beş hafta mı oldu? Yenil, yenilmez beş mi oldu?
Beş hafta oldu hocam.
beş haftadır yenilmiyoruz. Lig sonuna kadar inşallah bu şeyimizi aynı şekilde götürürüz. Ve deplasmanda aldığımız puanlar, buradaki galibiyetlerimiz bizi biraz daha üst sıralara da gö- götürecektir. Bunun hedefindeyiz. Ee, iyi çalışıyoruz. Ee, hocam ve yardımcıları ayrı bir gayret gösteriyorlar. Ee, sporcularla olan diyaloglarımız çok iyi. Onları ayrıyetten tebrik ediyorum. Ee, yani Fethiyespor, e, belki siz biraz günlük yaşantılarımızdan uzaksınız ama biz burada bir takım oluyor arkadaşlar. Yani hep beraber onlarla en büyüğünden futbolcunun en küçüğüne kadar burada ayrı bir e, bir şey veriyor. Bağları var. E, küçükler büyükler, büyükler küçüklere karşı çok saygılı. E, bu sene e, biraz e, tabii futbol çok yani zor bir döneme giriyor. Kulüpler nereye gidecek, nasıl olacak? Bunu bilemiyoruz. Çünkü bazı kulüpler var. Ee, bizim ligde de dört beş tanesi. Acayip paralar harcıyorlar. Acayip bir e, şey yapıyorlar. Bunlar nereden geliyor, nasıl oluyor? Biz yürütemiyoruz yani. Bu kadar şey yapamıyoruz. Ha, şükür biliyorsunuz ki Fethiyespor sadece ve sadece futbolcular, personelle uğraşmıyor. Geçmişten gelen borçlarımız, yapılandırmamıza uğraşıyor. Bunlar sadece bunlara e, personel maaşları sadece bir milyon lira bunlara ödüyoruz arkadaşlar. Yani öyle kolay bir dönem değil. Geliri <laughs> bildiğiniz gibi yani ben bir şey söylemeyeceğim. E, belediyemizin bir desteği var, esnaf hastanemizin bir desteği var. Sağ olsun halkımız ufak ucundan ucundan bir şey yap ama e, yeterli mi derseniz yeterli değil. E, daha zora gidiyor e, durum. Nasıl e, bu işin başına, e, başaracağız? Hakikaten zaman zaman düşünüyorum. E, bir şeyler yaptık. Bu şehre bir şeyler kat, kattık. Öyle inanıyorum ben kendi şeyimde. Bu kadar bir e, zor dönemeçten buraya geldik. Üçüncüden ikinciye çıktık. İkincilikte e, bir zorluk yaşamadık. İnşallah bu sene de yaşamayacağız. E, Tesisimizi yaptık. Ee, sahamız biraz daha düzgün ama bunlar yeterli mi değil. Fethiye'nin sahalara ihtiyacı var arkadaşlar. Yani şurada yedi sekiz yüz tane talebemiz oldu. Antrenman yapacak yerimiz yok. Ee, bu, bununla ilgili devletimizin bir şeyler katkısı, katkısı vermesi lazım. İnşallah e, bunlar olur. Semt sahaları olur. Bir şeyler olur. E, bizim en büyük amacımız çocuklar, daha önce de söylediğim gibi ben bu çocukların spor yapmasını istiyorum. yedi sekiz yüzü bine, bin beş yüze, iki bine çıkarmak istiyorum ama bunlar için de dediğim gibi e, olanaklar lazım. İnşallah bunlar da olur. E, bunun peşindeyiz. E, seyircimize, sizlere, bilhassa bu takıma şey yapan hocamıza, futbolcularımıza, arkadaşlar unuttuğum birisi <laughs> olursa kusura yönetim kurulu arkadaşlarıma, herkese, e, taraftarıma sonsuz teşekkür ediyorum.
Yok estağfurullah.